Teknoloji geliştikçe bazı icatlar aşırı mantıklı ama bazıları işte gerçekten satılan beş saçma teknoloji ürünü. Ürün bir. Akıllı tost makinesi. Düşün, tost yaparken Instagram'a bakabiliyorsun. Çünkü neden olmasın? Ürün iki. U S B ısıtmalı eldiven. Kışın ellerin mi üşüyor ama mouse kullanmadan duramıyor musun? İşte klavye başında ellerini ısıtan ultra teknolojik eldiven. Ürün üç. Bluetooth çatal. Hızlı yemek yeme devri bitti. Eğer çok hızlı yersen bu çatal titreşerek seni uyarıyor. Resmen çatalın bana yavaş ye demesi eksikti. Ürün dört. Wi-Fi'li su şişesi. Telefonunuza bildirim geliyor. Su iç. Peki neden? Çünkü şişeniz Wi-Fi'ye bağlı ve hayatınızı kontrol ediyor. Ürün beş.